Herkese selamlar. Bugün Need for Speed Most Wanted'ın iki bin beş sürümüyle iki bin on iki sürümünü karşılaştıracağız. İki oyunun da iyi ve kötü yanlarına bakacağız ve nihai kararımızı vereceğiz. Videoyu geçmeden önce sizler de destek olmak için videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Karşılaştırmayı adım adım yapalım. İlk adımda grafiklere bakacağız. Most Wanted iki bin beş dönemine göre oldukça iyi bir grafik sunuyordu. Ancak günümüz standartlarında oyunun pek de iyi gözüktüğünü söyleyemem. Özellikle oyunun renk paleti sanki telefonda gece modu açmış gibi sarı duruyor. Most Wanted iki bin on iki ise daha modern grafik teknolojileri kullandığından dolayı hem daha ayrıntılı hem de daha gerçekçi grafiklere sahip olsa bile döneminin en iyi grafiklerine sahip yarış oyunu değildi bence. Bildiğiniz gibi o dönem Forza Horizon da çıkmıştı ve bence grafikleri daha iyiydi. Ancak günümüz için bile çok kötü durmuyor diyebilirim bu oyun için. Ayrıca Most Wanted iki bin on ikide araba görsel olarak hasar alırken Most Wanted iki bin beşte görsel hasar yalnızca camların çatlamasıyla sınırlı kalıyor. Haliyle Most Wanted iki bin on iki bir sıfır öne geçiyor. İkinci adımda araba seslerini karşılaştıracağız. İlk olarak sırasıyla araba seslerini dinleyelim. iki bin on iki Most Wanted bence bütün Need for Speed serisindeki en iyi araba seslerine sahip olan oyunlardan biri ve benim çok rahat ilk üçüme girer. Bu oyundaki araba sesleri çoğu günümüz yarış oyunlarından bile daha gerçekçi diyebilirim. iki bin beş Most Wanted yine dönemine göre gayet iyi ve kesinlikle Need for Speed Underground iki sonrasında bir geliştirme olduğu açık. Ancak arabaların sesleri maalesef pek gerçekçi değil diyebilirim. Yine de araba sesleri oyunun atmosferine uygun ve iyi duyuluyor. İkinci adımda da Need for Speed Most Wanted iki bin on iki önde ve durum iki sıfır. Üçüncü adımda oynanış mekaniklerini karşılaştıracağız. İki oyunda bildiğiniz gibi gerçekçilikten uzak arcade oynanışa sahip. İlk olarak Need for Speed iki bin on ikide olmayıp da iki bin beşte olan Speed Breaker özelliğiyle başlayalım. Bildiğiniz gibi Most Wanted iki bin beşte Speed Breaker özelliği geldi ve oyunda zamanı yavaşlatabiliyordunuz. Yani ben bu özelliği kullanmayı çok sevmiyordum ama yine de oyuna çeşitlilik katan güzel bir özellikti bence. Ve polisten kaçma dinamiği her ne kadar eski Hot Pursuit'larda olsa bile iki bin beş Most Wanted'da boyut atlamıştı diyebilirim. Polislerden kaçarken belirli tuzakları vesaire kullanarak polisleri atlatma gibi yenilikler gelmişti. Arabaların ağırlığını hissetme konusunda kesinlikle Need for Speed iki bin on iki daha iyi. Ancak iki bin on iki maalesef oynanış konusunda sınıfta kalmış bir oyun bence. Oyunun kontrolleri ve araç mekanikleri tuhaf. Sanki kontrol tamamen bizde değil gibi. Ayrıca animasyonlar neredeyse mobil oyunlar gibi oldukça keskin. iki bin beş Most Wanted'da ise çok daha akıcı ve eğlenceli bir oynanış olduğunu söyleyebilirim. Üçüncü adımda Most Wanted iki bin beş galip ve durum iki bir. Dördüncü adımda Need for Speed serisinin vazgeçilmezi olan özelleştirme seçeneklerini karşılaştıracağız. Need for Speed Most Wanted iki bin beş bir önceki oyun olan Need for Speed Underground ikiye göre modifiye anlamında kesinlikle geriye gitmiş. Gerek ayrı ayrı tampon ayarlama, gerek vinyl seçenekleri olsun, birçok konuda Need for Speed Underground iki daha detaylı diyebilirim.
Ancak Need for Speed Most Wanted iki bin beşte özelleştirme konusunda hiç fena değil. Body kitler, jant seçenekleri, vinyl'lar ve performans parçaları gayet yeterli düzeyde ve her arabaya yakışan en az bir tane body kit oluyor genelde. Need for Speed iki bin on iki ise bu konuda Need for Speed serisinin yüz karası diyebilirim. Oyunda neredeyse modifiye yok gibi bir şey. Hatta şöyle ki oyunda garaja gireyim modifiye yapayım demek yerine direkt yolun ortasında özelleştirmeleri yapıyorsunuz. Body kit seçenekleri vesaire yok. Sadece performansı olumlu manada etkileyen, görsel açıdan bir fark yaratmayan body kitler var. Bu da oyunun aslında özelleştirmeleri çok da önemsemediğini gösteriyor. Dördüncü adımda Most Wanted iki bin beş galip ve beraberliği yakalıyor. Beşinci adımda hikayeleri kapıştırıyoruz. Açık olmak gerekirse Most Wanted iki bin beşin gelmiş geçmiş en iyi hikayeli yarış oyunu olduğunu ve yarışları boşa yapmadığınızı düşündürdüğünü söyleyebilirim. Razor'dan intikam almak uğruna tek tek indirdiğimiz bosslar, final yarışı, final kaçışı, her şeyle hikaye muhteşem ve filmleri aratmayan cinstendi diyebilirim. Most Wanted iki bin on ikide ise hikaye yok gibi bir şey. Sanki challenge yapar gibi Most Wanted olmak için on tane sürücüyü sıralamada geçmemiz gerekiyor. Yani bir nevi ligde en üst sıraya yerleşmeye çalışan bir futbol takımı gibiyiz. Zaten daha çok online'a yönelik yapılmaya çalışılmış bir oyun olduğunu söylemek pek de yanlış olmaz. Bana göre hikaye anlamında kesinlikle en boş Need for Speed oyunu iki bin on iki Most Wanted. Beşinci ve son adımda Most Wanted iki bin beş üç iki öne geçerek videonun galibi oluyor. Siz de hangi oyunu daha çok sevdiğinizi yorumlara yazın. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.